Merhaba amca. Merhaba sana. Gaziler gününüz kutlu olsun.
Çok güzel oldu kızım ama.
He.
Çok güzel bayram yaptı.
Öyle mi?
Gazi.
9.30'da biriktik. 12, tam 12'de dağıldık. O kadar zevkli yaptı yani.
Hmm.
Ya.
Uzaktan çeksene, ben onu uzaktan çekmem ya.
Çok güzel oldu. Merasimler, ne bileyim yürüyüşler. Çok tatlı oldu.
Ha, güzel miydi?
Şeyde, ne kadar fotoğraf çekti, hep görürsünüz sen.
Siz Kore gazisi misiniz? Al sizin şey mi? Ünvanınız taktıkları şey mi?
He?
Siz Kore gazisi misiniz?
He.
Hadi.
Kore 54 senesinde oradaydım, 54 senesinde.
54 senesinde.
Bir ayda gittik Kore'ye biz, vapuruna, denizde.
Bir ayda.
Aa.
Bir ayda vallahi, tam bir ay.
Ne kadar kaldınız?
Oldu kızım, Allah uzun ömür olsun.
Ne kadar kaldınız amca Kore'de?
He.
Kore'de ne kadar kaldın?
Kulağım ağırdı.
Kore'de ne kadar kaldın?
Şey ben şey diyor Kore'de bir sene.
Bir sene.
He.
Tam bir sene. Tam bir sene kaldı.
Sizin madalyanınız değil mi şunlar?
Nasip.
Sizin madalyanınız bunlar.
<laughs> Hadi
<laughs>
<laughs>
neyse biz seni tutmayalım amca.
Ya kızım, ya kızım.
Burada mı oturuyorsun? Kalkanca'da.
Yok, bu arada bizim yeğen var, torun.
He.
O da oraya geldiler çocuklar. On kapanda Sait Bey'in yanında, Sait Bey camisi var ya.
Biliyorum.
Onun yanında oturuyor da çocuklar buraya geldi. Dağılıştı, buraya geldiler.
He, sen Kavaklısın herhalde.
Torunun. He?
Kavaklı mısın? Neresinden?
He?
Kavaklısın neresinden?
Kavağın Dura koyu var, Dura koyu.
Dura. He, onu duymadım.
Tren istasyonu hemen üstünde. 5 dakikada iniydik trene biz.
He, tamam. Kavak
5 dakika.
Doğru.
merkezinde.
Evet.
Düzde.
He.
Şimdi hep hasta mapsane yapmışlar şey.
Oralara mı?
Değil mi?
He, koyun kıyısına.
He he.
<laughs>
<laughs> Vallahi malların yayılımcağı yere.
Evet.
Oldu kızım.
Tamam,
Çok sağ ol
Hayır,
kendinize iyi bakın.
amca.
Allah uzun ömürler versin size.
Size de, size de
Amin size de.
Sağlık, sıhhat.
Allah.
Onlara gelirsiniz, ben hep her gün büyük camideyim.
Tamam, inşallah.
Tamam.
Yatsuyu kılmaçta gitmeyeyim eve.
İnşallah.
Tamam.
Anladım.
Öyle senin gibi hanım kızları geliyor, görüyor beni orada.
Çok sağ ol, hayırlı günler.
Allah Allah.
Değil mi?
He.
Okuduyla benden çok oku, nazardan çok okudan var beni.
Hmm.
Doğrudur.
He, doğrudur.
Şeyde okuyor, geliyor.
Duanız kabul olur.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Uzun ömürler versin kızım.
Size de amin,
Size de
Yavaş yavaş.
çok sağ olun.
amin.
Otobüs orada da gelmedi. Ya, çık kızdım, girdim.
He, keşke yorulmasaydın.
Geli diye bakın peşimden gelme. Yavaş yavaş.
Keşke yorulmasaydın.
Duruyor orada otobüs. Pazar diyerek mi çalışmaya?
Olabilir.
Olabilir, geç oluyor, geç geliyorlar.
Allah Allah, gelmedi.
Aynen.
Yoruldunuz mu oradan buraya kadar?
Yavaş yavaş. <laughs> Oldu
Hadi
Aynen öyle.
kızım, oldu.
İyi günler.
görüşürüz, hayırlı günler.
Bunlar geç yaşta da.
Senin çocuk mu? Senin çocuk mu, torun mu?
Torun. Doğum senin.
Evet, tamam. Bu kadar.
Falan. Bak Amazon kadını anlatmıştım sana.
Evet.
Yukarıda da vardı onlar zaten. Bak sağ göğsü daha düz böyle. Evet. Sol göğsü o şekilde değil. Çünkü daha iyi ok atmak için kesiyorlarmış. Bir de Amazon kadınları asla aralarına erkek kabul etmiyorlarmış. Erkek çocuğuna ihtiyaç duyduklarında başka köylerden onları getirip sonra hani üremek amaçlı kullanıyorlarmış.
Çok iyi.
Ama erkek olursa çocuk yine babalarına başka köylere gönderiyorlarmış.
Evet. Yani erkekleri kullanıyorlar mı?
Kız çocuklarını kendilerine alıyorlarmış. Şu anki hani İslam toplumundaki ataerkil yapıya bakarsak şu an tam tersi. Çok ilginç değil mi?
Aynen. <laughs> Erkekleri kullanmak isterdim.
Çok şey.
Ben bir Amazon kadını olmak isterdim.
Yok öyle de demeyelim de ama
Gerçekten. Hayır, kullanmak isterdim. İsterdim ya. Aynen. Yallah.
<laughs> o kadar da değil.